Merhabalar abi. Deprem inceleme ekibiyiz abi biz. Devlet gönderdi bizi. Binada statik inceleme yapacağız. DASK ekibiyiz. İşimiz öyle uzun sürmez ya. Rutin kontrol. Hadi abi. Daha bir sürü binaya bakacağım ben.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Alo. Melisa bahçedeyiz. Kapıyı aç çabuk, çaktırma çabuk.
Amcaoğlu.
Geç, geç, geç. Geç, geçin. Geç. Şey, Esi, giysene, giy. Burada zorluk çıkartma. Bin dedim bana çıkartma çabuk. Giy dedim sana.
Ya Melisa biraz boğuşsana kızım. Zorla kaçırdığımız anlaşılsın ya. Cebelleş falan bir şey yap.
Kızım sen şunu doğru düzgün giysene laf. Giysene kız. Ha, ha.
Ay çok sorry.
Ne yapıyorsun kız sen? Nasıl bir hareket? Bu ne yaptığının farkında mısın? Ya bir dayak yemediğim kalmıştı, o da şimdi oldu. Zaten moralim bozuk, günüm kötü geçiyor. Şombek, yengeyim mukaddes ol. Vallahi elimden bir kaza çıkar şimdi benime.
Hadi ses ol hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi.
İmdat!
Kız niye? Vallahi beni dinledin. Hadi yürü yürü.
Hadi abi hadi çık çık.
Hey, ben... Oğlum hadi sene. Hadi hadi hadi. Tamam, operasyon başarılı, çıkıyoruz hadi. Çık hadi.
Ah dayı. Ya vallahi sizi tebrik ederim he. Taş gibi eviniz var. Yani tam hayallerimizdeki eve yakın bir ev yani. Ya şurada bir deprem olmuş olsa şu eve hiçbir şey olmaz ama <laughs> deprem başka yerde olacak gibi. <laughs>
Oo. <laughs> Oğlum hadi biz de gidelim. Geç kaldık ha.
Ya, haberleşiriz hadi.
Kolay gelsin.
Yok da da bizi mi dövecek artık? Ne yapacağız? Hadi hayırlı işler. Şey yaparız.
Kalabalık olunca bir kişi fazla olduğumuz anlaşılmadı.
Nereye gideceğiz?
Hollanda'ya.
Hollanda mı?
Aynen aynen. Sen ver pasaportunu, uçak kalkmak üzere, hemen yetişmemiz lazım.
Vallahi kapıda polis çağırtmadan çıkarsınız inşallah.
Yok ya, onlar mevzuya ayıkana kadar biz çoktan göklerde süzülüyor oluruz.
Ya vallahi <laughs> kendimize nazar değecek diye <laughs> ödüm koptu ama tereyağından bal çeker gibi hallettik bu işi. <laughs>